Herkes hazır mı?
Hazır mısın?
Bir, iki, üç. Yüce Tanrı, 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 Tanrı. Geliyorum kızlar.
Ah, Guddan!
Kayınvalide, e, kayınvalide, çöz bizi.
Durgacığım.
Lakshmi,
Saru.
sen iyi misin?
Evet, sen iyi misin?
Teşekkür ederim Tanrım. Durgacığım, sana da teşekkür ediyorum. Bana güvendin ve bir şans verdin. Teşekkür ederim. Hadi buradan gidelim. Daha fazla kalmamalıyız. Hadi gelin.
Hadi gidelim, hadi.
Hayır durun.
Ne oldu?
Bombayı bulup bulmadıklarını henüz bilmiyoruz. Dışarı çıkamayız. Durun lütfen. Burada kalmalıyız. Gidemeyiz.
Bomba etkisiz hale getirildi.
Anne, sorun henüz bitmedi. Guddan'ı ve gelinlerini bulmalıyım. Geri geleceğim.
Evlat, dinle. O oyuncak treni sana bir adam verdi. Böyle bir üniforma mı giyiyordu?
Durun!
Hey!
Silah!
Ne yapıyorsun sen?
Silah var!
Yardım edin!
Silah var, silah var!
Biri yardım etsin!
Anne, anne!
Hepimiz öleceğiz! <laughs>
Senin yüzünden intikamımı alamadım. Buradan kaçmana izin vereceğimi mi sanıyorsun? Herkes seni en genç kayınvalide olarak tanıyor. Ama bundan sonra herkes seni Özgürlük Bayramı'nda şehit düşen kadın olarak hatırlayacak.
Hey! Dur! Hayır!
Hayır! Hayır!
Planımı çoktan bozdun.
Akşat! Akşat dur, beni dinle! Akşat! Ah! Akşat! Akşat! Guddan! Guddan!
Hepiniz öleceksiniz.
Yapma!
Yardım edin!
Yapma!
Yardım edin!
Hayır!
Yapma!
Beni tehdit ettin ve bu sorun değil. Ama gelinlerime silah çekmekle çok büyük bir hata yaptın. Gelinlerimi tehdit etmeyi aklından bile geçirmeyeceksin. Ben onların sadece kayınvalidesi değil, koruyucusuyum da.
Onlara dokunmayacağım bile. Silahım var. Bir silahın olduğunda birinin kafasını uçurmak için tek yapman gereken tetiği çekmektir.
Tamam, dinle, dur. Ateş et.
Hayır. Hayır, hayır, hayır yapma.
Yap şunu.
Hayır, lütfen.
Hadi.
Hayır yapma.
Ama ben Guddan, Akşat, Cindal hayatta olduğum sürece onlara bir şey olmasına izin vermeyeceğim.
Hayır, lütfen.
Eğer saçlarının teline bir zarar gelecek olursa sen bitersin o zaman.
Uzun zamandır aile destanlarınla beni rahatsız ediyorsun. Şimdi tüm gelinlerin gözlerinin önünde ölecek. Kayınvalideleri olduğuna göre önce gelinlerinden hangisini öldürmem gerektiğini sen söyle. Onu mu öldüreyim? Bunu mu?
Gerçekten mi? Yani bizi öldürmeye kararlısın galiba. E peki o zaman. E tamam, sana yardım edeyim.
Ne?
Hayır.
Kayınvalide nasıl yaparsın bunu?
Oo, piti piti.
Hey, beni dinlesene. E, kayınvalide ne yapıyorsun sen?
Karamela sepeti.
E, ben sana ne yaptım ki şimdi?
Hayır hayır. Bu çok uzun sürüyor. Unut gitsin. Bir fikrim var. E, söyleyeyim hemen. Evet, şöyle yap. Ee, şey, buraya gelsene. E, Lakshmi, gel.
Aa, aa,
Hadi.
Hey!
hey, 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 ne yapıyorsun?
Tamam. E, dinle beni.
Ben sana ne yaptım kayınvalide?
Dur. Tamam.
Ne yaptım?
E, dinle. Şık bluzlar giyen o. O yüzden onu öldür.
Aa, evet.
Hadi bakalım.
Guddan sadece o adamın dikkatini başka yöne çekmeye çalışıyor. Bundan yararlanmalı ve hemen harekete geçmeliyim.
Zaten burada olmaktan hiç mutlu değildi. Durmadan şikayet edip duruyordu. Kocamla dışarı çıkmak istemiştim. Niye beni buraya getirdin falan diyordu. O zaman öldürebilirsin. Hadi bakalım.
Hayır, hayır kayınvalide bunu neden yapıyorsun? Hayır.
Dur bir dakika, dur bakalım. Dur, bir şey daha var. Bekle. Bekle bir dakika. Bekle lütfen. Sarasvati buraya gel. Gel hadi gel, öne çık. Hadi. Tamam. Bir şey söyleyebilir miyim? Hesaplamalardan çok hoşlanıyor.
Yani sürekli hesap yapmakla uğraşıyor. Onu vurmadan önce lütfen ona kaç kurşun atacağını söyle, olur mu? Merak eder. Bir mi, iki mi yoksa dördü birden mi?
Dur. Ne diyorsun sen? Bunu neden yapıyorsun? Lütfen yapma, tamam mı?
Ama bunu yapmazsan onun ruhu rahat etmeyecek.
Lütfen, lütfen yapma.
Hadi lütfen.
Anne çıldırdım. Ne diyorsun sen?
Devam etsene, neyi bekliyorsun? Hadi. Akşat ne yapıyor böyle? Neden bu kadar uzun sürdü ki? Umarım bu adam bizi vurmadan önce bir şeyler başarır. E, ne oldu? Ha? E şöyle yapalım o zaman. Çok uzun sürüyor belli ki. Planı değiştirsek daha iyi olacak. Durga sen buraya gel. Hadi hadi.
Hey, hey yani...
Durga!
Planı değiştiriyorum. Hadi bakalım, her şey değişiyor.
Uzak dur.
Tamam mı? Önce onu tanıştırayım. Bu Durga en büyük gelinim. Gelinlerin en büyüğüdür. Onu öldürebilirsin bence. Çok basit değil mi? Önce o ölmeli. En küçüğü olmaz sonuçta. Değil mi? Sana onun bir özelliğini söyleyeyim mi?
Çek şunu, çek.
Aşırı derecede huysuz biridir biliyor musun? Ondan çok korkuyorum. Ve nasıl konuşacağımı hiç anlamıyorum doğrusu. Ve kayınvalidesi olarak bile görmüyor beni biliyor musun? O yüzden onu öldürebilirsin. Başka bir şey daha söyleyeyim çünkü bunu da bilmen lazım. Eğer Durga hayatta kalırsa senin de sonun olur. Sen de ölürsün. Anladın mı?
Bırak beni lütfen.
Bunu neden yapıyorsun? Vur onu! Vur onu!
Ne oldu? Hadi öldür onu.
Oh. Guddan sadece rol yapıyor. Akşat biraz zaman kazansın diye. Düşündüğüm kadar kalın kafalı değilmiş meğer.
Yeter! Senin dramından bıktım artık. Hepinizi sıraya dizip aynı anda vuracağım. Anlıyor musun?
Eyci, Eyci iyi misin?
E sen iyi misin?
Eyci!
Hepiniz iyi misiniz?
Memur bey o tarafa gitti.
Hadi.
Orada.
İyi misin canım?
Ne? Ciddi misin sen? Buraya gelmen neden bu kadar uzun sürdü acaba? Bize nasıl silah çektiğini görmüş olman lazımdı. Burada gelinlerimi çok büyük zorluklarla kurtardım biliyor musun? Ama sen ne yaptın? Bugün vurulup öleceğimi sandım.
Bitti mi? Yoksa fazlası var mı?
Dahası da var tabii. Bomba hakkında hiçbir şey söylemedin bana.
Herkes güvende.
Tanrı'ya şükür. Bir şey söylemem lazım. Sen ve ben harika bir takım olduk. Sen bombayı etkisiz hale getirdin. Ben de gelinlerimin hayatını kurtarmış oldum.
Bunun için üçümüz adına da teşekkür ederim.
<laughs> Durgacığım, sanırım eleştirini çok yanlış duydum.
Seni eleştirmedim Guddan. Minnettarlığımı ifade ettim. Teşekkür ederim. Bugün ilk kez görevini yerine getirerek gerçekten bu ailenin bir üyesi gibi davrandın. Ve bunun için büyük övgüler almayı hak ediyorsun. Guddan, bu ailenin refahı için ne zaman bir şey yapsan beni yanında bulacaksın.
Durgacığım, annemin inancı sayesinde yapabildim. Onun ne söylediğini hatırlıyor musun? Eğer güçlerimizi birleştirirsek her şeyi yapabiliriz. Böyle söylemişti Durga.
Kayınvalide, yaptıkların için teşekkür ederim. Gerçekten.
Evet anne, eğer sen olmasaydın.
Durun, lütfen bunu yapmayın ne olur. Sorun değil. Dinleyin, yaptığım şeyi yapmak için çok cesaretli olmam gerektiğini biliyorum ama ben de gelinlerime bir şey olmasına asla izin veremezdim, öyle değil mi? Ha? Hem bunların hiçbiri numara değildi. Ben gerçekten sizin kayınvalidenizim, değil mi?
Ah Tanrım. Lütfen Guddan'ın bu evdeki üç gelinin kayınvalidesi olduğunun farkına varmasını sağla. Dualarıma cevap verdin Tanrım.
Peki o zaman bugün bir anlaşma yapsak çok iyi olacak. Bundan sonra üçünüz de bana anne diye hitap etmekten çekinmeyeceksiniz. Anne diyeceksiniz. Tüm kalbinizle söyleyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Ve Durga, ben de bir kayınvalide olarak tüm sorumluluklarımı yerine getireceğim. Söz veriyorum size. Tamam mı? Sadece Hindistan'ın en genç kayınvalidesi olarak bilinmeyeceğim elbette. Aynı zamanda kendimi kanıtlayacağım. Bu özgürlük bayramında hepinize bir şey söylemek istiyorum. Üçünüzün de hatırlamasını istediğim üç şey var. Birincisi, ben Guddan Akşat Cindal, sizin kayınvalidenizim, anlaşıldı mı? İkincisi de ben sizin kayınvalideniz oluyorum kızlar.
Anneciğim, üçüncüye ne dersin?
Evet, üçüncüsü de aynıdır.
Evet Lakshmi. Üçüncüsü de aynı. Ben sizin kayınvalideniz oluyorum. Ve kayınvalideniz sizinle olduğu sürece sizi temin ediyorum ki üçünüzün başına yanlış bir şey gelmesine asla izin vermeyeceğim.
Guddan, üzerime su sıçratıyorsun.
A affedersin. Yapacağımı söylemedim mi? Ve bak yaptım işte. Bir şey söyleyebilir miyim? Övülmeyi hak eden tek kişi ben değilim bence. Eğer zamanında bizi kurtarmaya gelmeseydin hiçbirimiz hayatta kalamazdık.
Ne olursa olsun gelinlerime zarar vermene izin vermeyeceğim.
Guddan, elinde silah olan bir adama meydan okudun. Bu cesaret değil, delilik. Ya başka bir şey olsaydı?
Ne olurdu ki? En fazla ölürdüm. Başka ne olabilirdi ki? Gelinlerimi kurtarmak için gereken buysa eğer seve seve hayatımı ortaya koyardım. Ailem için her şeyi yapabilirim ben Akşat.
Ölümün ne demek olduğunu biliyor musun? Bu çocuk oyuncağı değil. Sevdiklerini kaybedenleri hiç düşündün mü sen neler yaşadıklarını nereden bilebilirsin? Bunca yıl sonra bile Antara'nın kaybıyla hala başa çıkamadım ben.
Bak acını anlıyorum. Ben de annemi kaybettim sonuçta. Ama doğru olduğunu düşündüğüm şeyi yaptım Akşat. Eğer gelinlerime bir şey olsaydı kendimi asla affedemezdim. Sana bir şey söyleyebilir miyim? Ölüm kelimesinden çok korkuyorum ama senin ve benim için ortak bir nokta var Akşat. Onun adı da acı. Senin için bu Antara'nın kaybı. Benim içinse annem.
Her neyse. Bir daha sakın ölümden bahsetme. Ayağın kanıyor.
Ne? Ka kan.
Guddan, aşağı bak.
Bu yüzden bayılmam. Korkuttun beni. İnanamıyorum. Çekil hadi.
Tuhaf kız. Gelinleri için kurşun yemeye hazırdı ama kan görünce bayıldı. Sen delisin Guddan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.